Evet arkadaşlar, bugün iki tane oyuncak açacağız.
Evet Duru, sana bugün iki tane oyuncak aldık. Bu neydi?
Bu Legolardan ev oluşuyor.
Bir yakından göster.
Böyle.
Böyle Lego'dan ev yapılıyormuş arkadaşlar. Diğeri de sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta.
Merak ediyor musun içinden çıkanı?
Evet.
Ben de merak ediyorum arkadaşlar, açmadık daha, yeni açacağız. Hadi bakalım açıyoruz. Evet Duru, açtık.
Açtım.
Göster bakalım arkadaşlarına.
Wow!
<gasps> Bunlar ne?
Lastik kutusu.
Saç tokası arkadaşlar.
Evet. Bir tane tarak. Oyuncak bebek.
Evet.
Burada bir tane böyle birleşen bir kurutma makinesi var. Saç kurutma makinesi. Burada birleşen bir parfüm var. Şeker.
Evet.
Ve sticker.
Bu kadar arkadaşlar. Sürpriz yumurtanın içinden bunlar çıktı.
Evet.
Dur artık bebeğinin saçını kurutmaya çalışırsın.
<laughs>
Senin saçın olmaz değil mi?
Yok olmaz.
Getir bakalım.
Oluyor.
Kahkül tarağımız oldu.
<laughs> Evet.
Bu da saç tokamız.
Toka.
Yine işe yarayan bir şeyler çıkmış Duru.
Evet, bu sefer
Senin en sevdiğin galiba bu.
şeker.
Afiyet olsun sana.
Teşekkür ediyorum.
Bu da neydi Duru?
Lego.
Bunlar da Legolar arkadaşlar. Bunu yaptıkça çekeceğiz size. İyi oynamalar Duru.
Teşekkür ediyorum.